Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Bu bizim ilk oyun videomuz olacak. Eğer böyle oyun videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmanız yeterli arkadaşlar. Hemen çok konuşmadan oyunumuzu oynayalım. Ben 3 kişilik oynayacağım arkadaşlar. Hemen oyuna giriyor. Evet, şöyle biraz çanklarımızı düşürtelim. Şu oyuna girsin, öyle düzeltelim. Tamamdır. Biz iki kişi miyiz ya? Tamam, bittik. <laughs> Şuradan en taşı alalım. Şöyle. Kardeş sen noob musun ya? Şöyle hemen. Direkt buraları kapatalım zaten. Şöyle. Zaten burayı yanlış yapmıştık. Düzeltiriz. Kimse gelmese iyi yani. Belki alırız. Sadece kırmızılarla yeşiller şu kişi herhalde. İkisi de mega VIP. Neyse, hiç kimseden korkumuz yok. <laughs> Şimdi böyle diyormuşum, hepsi gelip bize basıyormuş. <clears throat> Şu bizim adam onu herhalde ya. Şöyle bir tane daha değil mi? Aynen. Şöyle. Aynen. Ay, yanlış aldık. Neyse, yün de zaten ihtiyaç olan bir şey. Şöyle. Şöyle kapatalım. Oğlum sen arkandan adam getirmeyesin. Şöyle kapatalım. Ben şimdi burayı bu kadar kapadım. Şimdi bir tane adam gelmez mi şimdi? Neyse, burayı yünle de kapatalım da. Çok konuşum ya. Şuraları şöyle kapatalım.
Tamamdır. Şöyle. Sen ne yapıyorsun? Ha, obsidyen ha. Adam o kadar laf söyledik, adam obsidyen alıp gitmiş. Ama bize kaç tane lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen tam 8 tane. Şöyle. Böyle kazma yaptık. Tamam, bizim adam noob noob dedik, adam pro. Şöyle. Tamam. Şöyle. Tamamdır. Şöyle. Aynen. Adam defol git lan, bir de takım yapıyor ya. Oğlum sen adamları niye güvenin? Önceki videoda da kapatmamın nedeni adam takım oldu. Ağzımızı burnumuzu kırdı gitti yani. He tamam ama yine de öldüreceğim. <laughs> Aa ben kılıç yapmamışım. Dur. Okumuz da yok. Neyse şurayı 44 tane daha var ya. Manyak gibi. Bizim adam da galiba biraz saf. Hemen. Oğlum bayağı kapadık ya içi obsidyen falan. Ay ay. Şöyle bir tane demir kılıcımızı çekelim. Oh mis. Gelen geçenin içinden de geçeriz. Bayağı da bir demirim oldu lan. Dur. Ben ne yapacağım biliyorum bu demirlerle. Oğlum ben bizim adama güvenmek kesin bu bir şey yapacak ya. <laughs> Oğlum biz kırmızılar 3 kişi dedik. Korktu. <laughs> Ağzına gibi bir kişiye düşmüşler. Hayattaki şans. Oğlum sen gidip gelip adam çekme buraya. Yürümeyelim lan. Yürü git, belanı arama. Abi ben şey yapacaktım, golem de. Aynen golem yapak ya.
Şöyle iki tane de golem koyduk, tamamdır. Oh mis. Evet, şimdi herkesin ağzına eline vermeye deneyelim. Evet. Gelen giden yok herhal. Hop. 1. Hop. 2 hop. 3 tamamdır. Gittik ortaya birinin içinden. Oğlum ben daha zırh yapmamışım. Ben de yürek yemiş gibi dolanıyorum ortalıkta ya. Şöyle bir tane zırh çekek. Tamamdır. Bayağı da bir şey oldu ya. Okumuz yok değil mi bizim? Aynen. Biraz da elma alalım. Tamamdır. Şimdi şu bloklardan biraz daha alalım. 60 tane. Üf. Yürü git lan şuradan. Yürek yemiş. Oğlum bir dur vurayım sana. <laughs> Golemleri iki yapmışım lan. <laughs> Oğlum burayı <laughs> oğlum hayvan gibi geliştirdim burayı. Tamam, hayvan gibi kapattık. <laughs> Oğlum ben niye bu malı mülkü çok buldum. Bizi kimse tutamaz. Adam şimdi beni okla öldürüyormuş. Oğlum ne saydırdım lan. Ben texture pack'imi niye takmadıysam artık. Neyse takmayayım, boş ver. Aa, ben ne diyorum, kılıçları büyüleyen diyordum da adam zaten büyülemiş bilmiyorum. Neyse başka bir şey kurarız biz de. 12 tane olacak değil mi? 10 tane oldu. 4 tane varmış demek. Bizim adam gelmiş 2 tanesini sömürmüş gitmiş oldu ama. Oğlum bak şurada kırmızı kırmızı var. Fuyuz. Neyse boşver. <laughs> Şuradan kılıçlar açık zaten. Zırha bassak. Hop bir dakika, tamam. Tuzaklardan da şöyle madenci yorgunluğu bir tuzak.
Bir tuzağı aç, tamamdır. Tamamdır. Her şeyi yaptık hayvan gibi. Niye durdum lan? <clears throat> Neyse bir devam edelim. <clears throat> Adam mı lan orada? Yok lan, şu yeşillikleri adam sandım. Oğlum bu ne lan? Ben niye dondum? Ha tamam güzel. Takılma ağzına tükürdüm ben oyunu ya. Oğlum ben iyice kapatacağım lan. Zaten iki kişiyiz. Ne olup ne olmayacağı belli değil. Dur lan 3'e at. Abi burada niye takılıyor ya bu? Harbi niye takılıyorsun ya sen? Takılma ağzına tüküreyim. Yaylanın ağzına tükürdükleri. Sen de. Ya oğlum bu ne? Helalsin. Oğlum biz yeşillerle kalmışız sadece. O zaman biz zaten yeşillerin içinden geçtik, iyice geçelim. Kanka, kardeşim sen de git biraz. Oo. Çok mutlu oldum nedense. <laughs> Neyse ben gideceğim yeşillere diyeceğim de hop. Kardeş sen git. Hop yaylan. Hop Katniss. Böyle gidersin. Bak bak yerde. Hop değmedi ya. Abi öldürdü. Abi at şunları, at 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 at. Abi at. Allah belanı vermesin. Allah canını almasın şerefsiz. İyi ki Allah'tan chest'te bir şeyler bulmuş da. Oğlum adamlar içimizden geçti. Dur bak. Dur demir kılıç değil. Şuradan bak. Kanka helal et bak, senin şeyleri alıyorum. Adam o kadar kastı getirdi, ben sömürüyorum yani. Ben yiyeceğim ya. Yapıcı değilim. <laughs> Bak şunu al. Tamam bak. Şunları at. Şunu da at. Şunu da at. Tamam ilerle. Bak şimdi. Zaten kazmamız var. Kaç saniye verir lan? Bilmiyorum kaç saniye de. Ya çok verir de. Neyse.
Görünmezliği iç. Bunu iç. Ye. Allah belanı, kas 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 kas. Kırıl abi lütfen kırıl. Bak Allah'ın kitabına kırıl. Kırıl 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 kırıl. Kırıl kırıl. Abi kırdım. Harbi Allah çarpsın kırdım. Kaç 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 kaç. Hop sen de öl. Ben kendim. Oğlum ben kendimi öldürdüm. Neyse bir tane adamı da öldürdüm ben. Bizimki ölmedi değil mi? Ölmedi. Tamam tamam. Ölmedi ölmedi. Abi. Bir korktum ya. Çok korktum. Bayağı korktum ha. Ver şuradan elmaları. Tamam tamam ver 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 blokları ver. Koş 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 koş. Koş abisi koş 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 koş. Abi çok heyecanlandım harbi. Aha. GG. Tamamdır. Easy. Ok. Bir dakika. Sen at kardeşim. Harika. Video kaç dakika oldu lan? Allah bilir video kaç dakikadır. Yani eminim kaç dakikada kaç dakika. Bizimkine şöyle takım davet atalım. Ya da neyse abi ya. Bedvar tıktı. Neyse ben şöyle bitti. Abi ne çok insan var ya. Şuradan bir ayarlayalım, herkesi bir kapatalım ya. Ne oldu lan? Ha. Bak. Ya neyse boş ver. Ya da neyse boş ver ya. Neyse arkadaşlar böyle video oldu bu da. Neydi, ilk kez Bedwars oynuyorum. İlk kez Minecraft çekiyorum herhal. Yani önceden Hacker falan çekmiştim de. Neyse arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kanalıma abone olup like atarsanız arkadaşlar böyle videoların devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.